Onun için doğum günü pastası olarak bir domates. Dağdayız, dağda yaşıyoruz biz. Bir yumurta. Evet, üstüne koyduk.
Salih, oraya git.
Dayısının fikri bu. Ondan sonra mumlarını dikiyoruz. Salih'in mumlarını dikiyoruz. Biraz sonra Salih'in doğum gününü kutlayacağız.
Bir iki yaşayacağız.
Evet.
Çaylarımızı dolduruyoruz.
Bir yandan çaylarımız dolarken.
Evet.
Selma, bana da çok koyu yapma.
Organik çay.
Evet.
Koyu yapma.
Dağın tepesinde
İyi oldu, Çok koyu yapma.
Salih'in doğum günü bugün.
Yeter.
Doğal olarak bulunduğumuz yerde pasta falan olmadığı için biz de Salih'imizin doğum gününü bu yolla kutlayacağız.
Çok güzel.
Alır mısınız?
Ona da mı?
Yeterli yeterli. Yeterli.
9. Evet. Salih 10 yaşına giriyor. Allah'ım sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, uzun ömürler versin.
Amin.
Amin.
20 genç olduğu zaman hatırladığı zaman hepimizi hatırlar.
Evet. Şeylerini diktik. Evet. Salih şimdi geldi. Mumlarını üfleyerek söndürecek.
Manzaramız da çok güzel.
Evet, manzaramız da çok güzel. Evet, dayısı yakalım ki üfleyeceksin.
Evet. İyi ki doğdun Salih. İyi ki doğdun Salih. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Evet, dayısı.
Hadi pastamızı ye.
İlk sefer <laughs> böyle bir pasta
Ve Salih.
Ve Salih.
Hastalar bağında. Hastalar bağında.
Sen büyük mü alıyorsun, küçük mü alıyorsun?
Dedemizden kalan.
Neyse, çıkarsın sağlıklı.